Hocam U on beş takımı olarak yeni sezon hazırlanıyorsunuz.
Evet.
Henüz belli değil ama e, lider belli olmadı. Neler söylemek istersiniz?
Ee, Ömer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bugün bir hazırlık maçı yaptık on dört takımımızla. Tabii hazırlıklarımız dört beş aydır devam ediyor. Muazzam güzel bir maç oldu. Ee, her iki takım böyle istekli olmaları e, ikimizi de sevindirdi. Ee, iyiyiz, bu şekilde çalışmamıza devam edeceğiz. Bu maçları biraz daha e, yapabildiğimiz ölçüde yapmaya çalışacağız. Onun dışında tabii ki maçlardan net bir daha e, tarih belli olmadı. Ama biz tabii ki başlayacak umudunu hala koruyoruz. Başlamasını da çok istiyoruz. Ee, bu aralarda e, haber geleceğini ben düşünüyorum. Umarım başlar. E, hem bizler hem e, oyuncular istediklerimizi sahada görmeye çalışırız.
Bu yaş grubu önemli değil mi hocam? Sizin hani üst yapıya, üst tarafa hazırlık açısından.
Tabii tabii.
Burada ne kadar iyi yetişirse
Yüzde yüz. Yani şimdi şöyle, biz sezon başından beri tabii çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi on altı ve on yedi, on dokuz maçları oynanıyor. Biz on altı takımımıza kendi oyuncu bünyemizden üç dört tane oyuncu verdik ve o oyuncular da orada oynuyorlar. E bizim amacımız zaten bu. Yani alttan üste oyuncu taşımak. Şimdi bugün kendi içimizde bir hazırlık maçı yaptık. Ee, biz yukarı oyuncu verdik, aşağıdan birkaç tane oyuncu aldık. Zaman zaman da değişmeli bu şekilde oyuncular alacağız. E şimdi amacımız, temelimiz, yani temel amacımız bu. Her grup bir üst grubuna oyuncu vermek. E, en nihayetinde de bu kulübün A takımına oyuncu taşımak. E zaten sezon başındaki parolamız ve zaten yıllardır ben altyapıda çalışıyorum. Parolamız zaten buydu. E bunun dışında skorla alakalı, e, skora yönelik çalışmalar ben yıllardır yaptırmadım. Hiçbir zaman yaptırmadım. Ama oyuncuyu kazanma ve oyunu düzeltme, oyunu geliştirme adına çalışmalar yapıyoruz. Umarım bundan sonraki süreçte de bu şekilde çalışmaya devam edeceğiz. E, tabii resmi maç oynamak istiyoruz. Bu işin e, en son final tarafı bir maç atmosferi. Bu grup özellikle on üç ve on dörtte de maç yapmayan grup. Yani iki yılı boş geçen bir grup. E, bu yılda boş geçmesini istemiyoruz. Umarım e, federasyondan olumlu bir karar çıkar. Başlayacağımız tarih belli olur. E, biz de e, keyifli bir şekilde tekrardan resmi maçları oynamaya başlarız.
e, lider başlarsa biz de hazırız diyorsunuz hocam.
Tabii tabii hazırız. Yani yak-, biz Eylül, bir Eylül'den itibaren çalışmamıza devam ediyoruz. Bugün Şubat'a e, girdik. Yaklaşık beş aydır e, çalışıyoruz. Yani bugün başlansa, e, önümüzdeki hafta resmi maçımız olsa çıkıp oynarız. E, elimizden geleni de yaparız diye düşünüyorum.
Peki teşekkür ederim. Var mı başka demek istediğiniz?
Ben teşekkür ederim Ömer Bey, sağ olun.